Nefes darlığı olan bir hasta oruçluyken ilaçlı oksijen tüpünü kullanabilir mi?
Evet. Şimdi bunun cevabı da kitaplarımızda çok açık net olarak yazmaktadır. Pilotun kullandığı mesela oksijen. Dalgıçın kullandığı oksijen, dalgıç değil mi?
Evet.
Denizin altına. Ondan sonra bu bir takım astım hastalığından dolayı, akciğer hastalığından dolayı mesela kullanılan bu spreyler için verilen fetva deniliyor ki evet bunlardan bunlar farklı farklı şeylerden ama farklı şeyler de olsa yani kimisi tamamen havadır deniliyor. Kimisinde oksijen suyu vardır. Bu verilen oksijen suyu bir miktar buruna verildiği zaman bir miktar burun cidarında emilerek gidiliyor. Bir miktar da gidilecek olursa o da gidiyor mu gitmiyor mu çok da belli değildir. Dolayısıyla fazla bir şey de olmadığından dolayı bununla oruç bozulmaz. Bozulmaz diye fetva verilmektedir.
Ama ağızdan o nefes alıp veriyor hocam.
Ağızdan buhardır. Sizin söylediğiniz tamam buhar.
Evet.
Buhar şu anda biz burada bir hava alıyor muyuz? Hava alıyoruz ha.
Alıyoruz hocam.
E, hava aldığımız zaman bizden içeri yok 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 o tamam buhardır.
Yani oradaki ilaç bir sıkıntı yapmıyor.
Hava. Şu anda şiddetli bir hava esse gelse bir şey zarar verir mi?
Hmm. Evet.
Zarar vermez. Bunda zaten sorun yoktur.
Evet hocam. Yani o zaman
Yani oksijen tüpüyle ağza verilen o buhar, o buhar hava ondan zarar söz konusu değil, oruç bozulmaz.
evet.